Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok nazar var bunda, çok.
Ay var, nazar var.
Sarımsak yemiş bu be.
Düzgün dur, düzgün.
Ye bütün hapları, ondan sonra iki üflet geçsin. Püf püf. Nerede bu yoğurdun bolluğu? Ha?
Hacı anne, ayıp oluyor ama.
Hadi.
Tövbekar olmaya hakkımız yok mu ya?
Ulan haftada bir tövbe mi edilir koca kafalı?
Hocam devam et sen. O biraz yaşlandı. Kafa gidip geliyor. Kapış? Sayende hepimiz cennete gideceğiz hacı anne.
Ya, ya, ya.
Sırtlayıp geçireceksin bizi Sırat Köprüsü'nden.
Ya, ya. Sana söz vermeyeyim.
Evladım, bunlar okunmuş, üflenmiş muska. En kem gözler bile bunları kıramaz. Birini kendine takacaksın, diğerini de...
Arabaya.
Yok.
Evin kapısına.
Değil, babana takacaksın.
Hayda. Ne alaka hocam ya?
Evladım, alimin hikmetinden sual olunmaz. Doğru mu hanımlar?
Hı.
Ah, ah.
Hocam cahilliğine ver. Kurti soru sormasana.
İki vakte kadar işlerin açılacak evladım.
İnşallah.
İşler açılırsa seni de görürüm hocam. Ayıpsın yani. 50-50.
Bak şimdi.
Ne yapayım? Paylaşmayı seven bir yapım var hocam. Hadi devam et. Üfle üfle. Öf.